Merhaba canım takipçilerim, Saniye Annenizin sıcacık evine, kanalına hoş geldiniz. Yaz demek, o sulu sulu karpuzlar, buz gibi ayranlar demek. Ama bir de var ki, 7'den 70'e hepimizin vazgeçilmezi: Dondurma, o serinletici, o lezzetli, o mis gibi dondurma. Biliyorum, adı bile insanın içini kıpırdatır, değil mi? Ama canlarım, Saniye Anneniz size der ki, her güzel şeyde olduğu gibi dondurma yerken de bazı sırları bilmek, bazı kurallara dikkat etmek lazım. Yoksa bu şifa deposu lezzet bize yarardan çok zarar verebilir. Gelin, Saniye Annenizle birlikte dondurmanın o bilinmeyen faydalarına, nasıl doğru tüketeceğimize ve nelere dikkat etmemiz gerektiğine yakından bakalım. Dondurma, sadece lezzetli bir tatlı değil, aynı zamanda tam bir besin hazinesi canlarım. İçinde protein var, kalsiyum var, A vitamini, B12 vitamini, C vitamini ve magnezyum gibi pek çok vitamin ve mineral barındırıyor. Hatta bir porsiyon dondurma, şerbetli tatlılardan çok daha az kalori içerir. Ama yine de unutmayın, içinde şeker var. 2 top dondurma yediğinizde yaklaşık 2,5 yemek kaşığı şeker kadar karbonhidrat almış olursunuz. Bu yüzden ölçülü olmak her zamanki gibi altın kuralımızdır. Peki, bu kadar faydası olan dondurmanın başlıca özellikleri nelerdir? Saniye Annenizin mutfağından tecrübelerle harmanladığım bilgileri sizinle paylaşayım. Birincisi, bağışıklığımızı destekler, bizi hastalıklardan korur canlarım. Dondurma, içerisindeki A vitamini ve protein sayesinde bağışıklık sistemimizin düzgün çalışmasına katkı sağlar. Özellikle yazın sıcaklarda bağışıklığımız zayıflayabilir. İşte o zaman dondurma gibi besin değeri yüksek tatlılar bize destek olabilir. İkincisi, dişlerimizi ve kemiklerimizi güçlendirir. Dondurma, içerdiği fosfor ve kalsiyum sayesinde dişlerimizin, diş etlerimizin ve kemiklerimizin sağlığını korur. Benim rahmetli anneannem derdi ki, süt içmeyenin dişi çürür. Dondurma da sütten yapıldığı için kemiklerimize iyi gelir. Bir de gerçek sütten yapılmış dondurma olursa ne ala, bir porsiyon dondurma ile günlük kalsiyum ihtiyacınızın yaklaşık %10'unu alabilirsiniz. Ama dikkat, yedikten sonra dişlerimizi fırçalamayı ya da bol su içmeyi unutmayın ki şeker dişlerimize zarar vermesin. Üçüncüsü, kalp sağlığımızı destekler ve kaslarımızı korur. Sütlü, meyveli ve çikolatalı dondurmalar potasyumdan zenginler. Potasyum, kalp sağlığı için çok önemli bir mineraldir. Ayrıca vücudumuzun elektrolit dengesinde rol oynar ve kaslarımızın düzgün çalışmasına yardımcı olur.
Magnezyum içeriğiyle de kasların gevşemesini sağlar. Bu özelliği sayesinde bağırsakların çalışmasına da iyi gelir. Özellikle çikolatalı dondurmada magnezyum daha bol bulunur. Dördüncüsü, tam bir enerji kaynağıdır. Dondurma, B2 vitamini yani riboflavin içeriğiyle vücudumuzdaki enerji üretimine destek olur. Bu sayede kendimizi daha enerjik ve zinde hissederiz. Yorgun hissettiğinizde bir top dondurma size enerji verebilir. Riboflavin aynı zamanda cildimizin yenilenmesine de yardımcı olur. Beşincisi, tok tutar, diğer tatlılara göre daha az acıktırır. Birçok tatlı kan şekerini hızla yükseltip ardından hızla düşürür. Bu da hemen acıkmamıza neden olur. Dondurma ise diğer tatlılara göre daha az şeker içerdiği için kan şekerinde ani dalgalanmalara yol açmaz. İçindeki salep ve tarçın gibi baharatlar da kan şekerini düzenleyici etkiye sahiptir. Bu sayede dondurma yedikten sonra hızla acıkma problemi yaşanmaz. Peki, bu kadar faydası olan dondurmayı nasıl doğru tüketmeliyiz canlarım? İşte Saniye annenizin altın kuralları. Birincisi, dondurma ana öğün değil, ara öğün olsun. Dondurmanın kalorisi diğer tatlılara göre düşük olsa da yine de kalori içerir. Bu nedenle yemeklerin hemen ardından değil, ara öğün olarak tüketmek çok daha doğru bir tercih olacaktır. Mesela ikindi vakti hafif bir ara öğün olarak yiyebilirsiniz. İkincisi, soğuk zinciri kırılmış dondurmayı asla tüketmeyin. Dondurma, protein oranı yüksek bir besin olduğu için kolayca bozulur ve içinde zararlı mikroplar üreyebilir. Eriyip tekrar donmuş, görüntüsü bozulmuş dondurmayı kesinlikle yemeyin. Sağlığınızdan olmayın, aman dikkat! Benim annem her zaman taze olanı alırdı. Üçüncüsü, dondurmayı yavaş yavaş tadını çıkararak yiyin. Hızla yutmak, çok soğuk dondurmanın direkt midenize ulaşması demektir. Bu da mide kramplarına, hazımsızlığa ve gaza yol açabilir. Dondurmayı ağzınızda kısa bir süre tutun, biraz vücut ısısına yakın bir hale gelmesini bekleyin, sonra yavaş yavaş yutun. Hem tadını daha çok alırsınız, hem de sindiriminize yardımcı olursunuz. Dördüncüsü, yedikten sonra su içmeyi unutmayın. Her şekerli besinde olduğu gibi dondurma yedikten sonra da bir bardak su içmek diş sağlığımız için çok önemlidir. Ağzımızdaki şeker kalıntılarını temizleriz. Beşincisi, porsiyon kontrolünü elden bırakmayın, haftada 2-3 kez yeterli. Ne kadar faydalı olsa da dondurma şekerli bir besindir. Haftada 2 ya da 3 kez ikişer toptan fazla tüketmemeye özen gösterin. Her şeyin kararında olanı makbuldür. Altıncısı, gerçek sütten ve gerçek meyvelerden yapılmış olanları tercih edin.
İçinde katkı maddeleri, yapay tatlandırıcılar olan dondurmalardan uzak durun. Mümkünse güvendiğiniz bir yerden, doğal malzemelerle yapılmış dondurmalar alın ya da evde kendiniz yapın. Benim evde yaptığım dondurmaların tadına doyum olmaz, içindeki malzemeyi bilirim, içim rahat eder. Yedincisi, diyabet hastaları için özel üretilmiş dondurmaları tercih edin. Eğer diyabetiniz varsa, diyabetik dondurmaları bir ara öğün olarak doktorunuzun önerdiği miktarlarda tüketebilirsiniz. Canım takipçilerim, gördüğünüz gibi dondurma sadece bir tatlı değil, aynı zamanda doğru tüketildiğinde şifa kaynağı. Bu yaz dondurma yerken bu bilgileri aklınızdan çıkarmayın. Hem lezzetin tadını çıkarın, hem de sağlığınızı koruyun. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, sevdiklerinizle paylaşın. Özellikle yazın dondurma seven dostlarınıza gönderin, belki onların da çok işine yarar. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Sizin dondurmayla ilgili kendi tarifleriniz ya da ipuçlarınız var mı? Bize yazın. Ve tabii ki Saniye Annenizin kanalına abone olmayı da ihmal etmeyin ki bu güzel bilgileri hep birlikte paylaşmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın, şifayla kalın.